Emrah Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum. Yeni sorularla geldim.
Harika, sor o zaman.
Neden Remax?
Neden Remax? Remax sadece Türkiye'de değil, dünyada bir numara ve dünyada en fazla gayrimenkul satan firmayız. Ben de bu yüzden Remax'tayım.
Mesleğinizi üç kelimeyle anlatır mısınız?
Elbette üç kelimeye sığmaz ancak güven, samimiyet ve dürüstlük olmadan bu meslek, bu iş olmaz.
Mesleğinizin en güzel yanı nedir?
En güzel yanı ilgilendiğimiz satılık ya da kiralık mülkleri olumlu bir şekilde sonuçlandırmak ve bütün tarafların yüzünü gülerken görmek mesleğimizin en güzel yanı.
Başarılı bir emlakçısınız. Başarınızın kaynağı nedir?
Elbette bu piyasa şartlarında başarıya ulaşmak çok da kolay değil. Bence başarının sırrı öncelikle hedef belirlenmesi, ikinci olarak odaklanılması, üçüncü olarak sabırlı olunması, dördüncü olarak da çok çalışılması.
Peki, çok teşekkür ederim. Yeni sorularla görüşmek üzere.
Rica, rica ediyorum. Görüşmek üzere.